Merhaba. Merhaba. <coughs> Evet, galiba Covid olup sonrasında tam iyileşemeyen seslerden biri de benim. Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Her şey nasıl gidiyor? Bugün sizlere sıfır makyaj bir video çekmeye karar verdim. Neden? Çünkü bu video ciltle alakalı olacak. Bu arada ısıtıcımız çok iyi çalışmıyor. Yani çalışıyor da ev çok soğuk. Şu an Amsterdam gerçekten böyle eksi iki derece falan ve ben donuyorum. Bu yüzden videoyu montla çekmeye karar verdim. Bu kadar da değişik olunur mu? Ne yapayım arkadaşlar? Gerçekten çok soğuk ve ben normalde de böyle ikide bir çok üşüyen insanlar vardır ya, sabah akşam, hatta yazın bile elleri ayakları soğuktur. Ben onlardanım, o yüzden sanırım böyle oluyor. Artık yeter, işte böyle video çekiyorum. Sırf siz istediniz diye, sırf siz istediniz diye sıfır, sıfır makyaj. Sonunda! Woo! Ya ben sıfır makyaj zaten video çekiyordum da işte ondan sonra birazcık sivilcelerim çıkınca utanmaya başladım. <laughs> Şimdi bu video neyle alakalı olacak? Ciltle alakalı olacak. Çünkü siz bana çok soru sordunuz. Cildini nasıl toparlıyorsun? Cildini nasıl toparlıyorsun? Gördüğünüz üzere ben daha cildimi toparlamış değilim. Şimdi size daha da yakın göstereceğim. Böyle kırmızı büyük sivilcelerim çıkıyor. Mesela bu sivilce, size yemin ediyorum, yaklaşık ne zamandır var? Şu sivilce herhalde bir beş haftadır falan vardır. Çıktı, çok büyüktü. Ve böyle kırmızı leke kaldı ve geçmiyor. Şu yeni çıktı. Biraz böyleler çok çikolata yiyorum, ayıptır söylemesi. Kadınların o dönemindeyim. Belki o yüzden de çıkmış olabilir. Böyle büyük iltihaplı sivilceler çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi burada da, burada da. Alnımda hiç olmuyor. Şurada bir tane dev çıkıyor. Bazen böyle tam kaşımın ortasında boynuzlanmış gibi çıkıyor. Ama yapacak bir şey var mı? Var. Şu an çok güzel ürünler kullanıyorum. Ve ben bu ürünleri size daha paylaşmayacağım. Bu arada hiçbir şekilde reklam veya bir şey kazandığım yok. Tamamen dürüst bir şekilde. Çünkü ben hayatımda Instagram'dan da görmüşsünüzdür. Belki hani dokuzuncu sınıfta falan bir iki paylaşım yapmışımdır ve hiçbiri de cilt ürünü değildir. En fazla maske falandır. Hiçbir şekilde ciltle alakalı hiçbir reklam yapmıyorum veya paylaşım yapmıyorum. Çünkü şu ana kadar bana hiçbir şey yaramadı. Sadece Roaccutane diye bir ilaç kullanmıştım. Eğer bana bir şey yaramıyorsa gidip size reklamını yapacak değilim parası için falan. Kesinlikle bence bu kendi takipçilerini ve sen sana güvenen insanları kandırmak oluyor. O yüzden fakirim. <laughs> Şaka bir yana. Ben şu an çok güzel ürünler kullanıyorum ve bunlar ilk defa bana yarayan ürünler oldu. Ve şu an mesela benim cildim çok daha kötüydü. Böyle bütün yanaklarımda sivilce vardı.
Çok daha iyi olmaya başladı, toparlamaya başladı. Nasıl? Onu da size anlatacağım. Süt ve süt ürünü tüketmeyi bıraktım. Kesinlikle asla tüketmiyorum. Sadece arada eğer normal soya yoğurt veya Hindistan cevizli yoğurt veya ne bileyim bademli yoğurt, burada çok fazla var. Badem sütünden yoğurt falan yapıyorlar. Ne kadar organik bilmiyorum. Bulamazsam yoğurt tüketiyorum ama çok nadir. Yoğurt da niye tüketiyorum? Ben sabahları hep yoğurt yiyorum. İçinde işte müsliyle, meyveyle falan. Çok seviyorum sabah tatlı yemeği. O yüzden onun haricinde süt tüketmiyorum. Çünkü bunlar vücudumuzda bir bakteri üretiyor. Şimdi adını unuttum. Böyle değişik de bir adı vardı.
Candida, Candida adı.
Bakteri üretiyor bağırsaklarında ve bu bağırsaklarında da sindirilemeyince biliyorsunuz bağırsak ikinci beyindir. Karaciğerine de puşlanıyor ve yüzüne geliyor ve yüzünde de bunlar iltihaplanarak çıkıyor. Neyse, çikolata yemeyin, yağlı, kızartma yemeyin, hep sebze, meyve, salata. Bu arada mesela zeytinyağıyla alakalı ne dedi? Zeytinyağı pişirmek çok yanlış dedi. Zeytinyağı pişirilen yemeğin üstüne dökülür dedi. Hem de öyle tadı da daha güzel oluyor. Bu yüzden bana kenevir yağı ile pişirmeyi önerdi. Bu da hem cilt için hem sağlık için.
Ah ne saçmalıyorum, kenevir yağını sadece bir şey için önermiş olabilir. Sonuçta Amsterdam'dayız. Woo!
Hem de avokado çekirdeği yağıyla pişirmeyi önerdi. Bunları da pişirip yiyorum. Harika oluyorlar. Daha sağlıklı olduğundan eminim. Bu adam aynı zamanda hem cilt uzmanı hem de sağlık uzmanı.
Bu arada nasıl bu kadar eminsin diyebilirsiniz. Çünkü ben benden önce giden arkadaşlarımın cildi böyle bebek poposu gibi oldu. Benden daha kötü ciltleri vardı. Ve şu an anlatamam. Yani dokunulur yaşanır öyle bir şey.
Öyle bir değişiklik yaptım. Onun haricinde kullandığım ürünlerin hepsi bitki özlü. Hiçbir hani organik de demiyorum. Sadece içlerinde bitki var. Başka hiçbir şey yok. Abi adam böyle on yıl hatta bütün dünyadaki doğal yerleri gezmiş, ormanlara gitmiş, dağlara çıkmış, bilinmeyen bitkileri keşfetmiş ve bunlarla kür. Ama daha ben size bunu söylemeyeceğim çünkü hala kullanıyorum. Bütün sivilcelerimin geçmesini bekleyeceğim. Bu arada bu izleri de geçiriyor. İnanamayacaksınız. Hatta yüzüne sürülünce bayağı yakıyor. Neyse, bunu da söyledim. Yağ olarak stres yapmamaya çalışın. Ellerinizle yüzünüze çok dokunmayın. Sabunla yüzünüzü yıkamayın. Sabun çünkü gözenekleri tıkıyor ve daha fazla sivilce çıkmasını sağlıyor. Sabahları da sabunlamayın. Yüzünüzü kalktığınızda normal suyla yıkayın. Çünkü vücudun kendi ürettiği sebum ve kendi ürettiği yağ da bize çok yararlı. Hep hani bir şeyler kullanarak onları yok ediyoruz. Bu da çok önemli. Hani ne kadar ciddi bir video oldu ama bu videoyu uzun süredir çekmem gerekiyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Ve her bölgede çıkan sivilcenin sebebi başka. Mesela burada çıkanlar daha fazla yağlı yemekten oluyor. Ondan sonra burada çıkanlar daha fazla hormonal oluyor diye biliyorum. Çene hatta. Yanaklarımda çıkıyor. O yüzden işte bunu düzeltmeye çalışıyorum. İnşallah bir gün düzelir arkadaşlar.
Tavus kuşu sütü bile sürdüğüm oldu Jeremy.
Cilt çünkü hani ben fondötensiz böyle hiçbir şey sürmeden dışarı çıkmak istiyorum. Çıkıyorum da çıkmıyorum değil ama birazcık şey oluyorum hani böyle keşke diyorum böyle işte güzel kızlar geçiyor, ciltleri çok güzel böyle oluyorum. Eh keşke benim cildim bunun kadar sütün olsa. Gidip böyle alnının ortasından böyle küçük bir öpücük kondurup cildini yerim demek istiyorum ama yapmıyorum tabii ki, yoksa korkarlar. Ne kadar tuhaf bir insanım.
Ama insanlar ne problemler yaşıyor. Yani cilt bunun yanında hiçbir şey kalıyor. Önemli olan sağlık. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Kötü Makyaj malzemesi demeyeceğim. Her makyaj malzemesi kimyasal ve ne kadar hayvanlar üzerine de denemiyoruz deseler de deniyorlar çoğu arkadaşlar, bunu da bilin. O yüzden olabildiğince ben makyaj malzemesi almıyorum. Aldığımı böyle bir bayağı uzun süre tüketiyorum. Ama şu an kullandıklarım bunlar. Söylemedim adlarını çünkü tam iyileşmeyi bekliyorum size dediğim gibi. Şundan süreyim birazcık. Çok güzel geliyor. Bir de eğer benim gibi hormonal sıkıntılarınız varsa, benim önceki videoda bahsetmiştim, polikistik overim var. Aslında bir listem var. O listeyi gidip alayım size. En sağlıklı, en spesifik tüketeceğiniz sebzeleri de söyleyeceğim. Bana doktor dedi ki iyi bir cilt iyi bir diyetten gelir. Aslında bunu ben böyle daha değinmiş gibi söyledim ama diyet çok önemli. O yüzden bana böyle bir liste verdi ve bu listede cilde gelen en iyi spesifik meyveler, sebzeler ve baklagiller var ve ben size bunu paylaşacağım. Çoğunu bilmiyorum bu arada ama sebzelerden bamya. Yeşillikler biliyorsunuz işte maydanoz, dereotu, nane falan. Zeytin, avokado, uzun biber, hani bu kalın biberler var ya, dolma biberleri ama o kırmızı olanlar, kabak, salatalık, yeşil muz. Uuu, yeşil muz mu? Kereviz, mantarlar, marul, edamame, wakame falan, hani bu Çin yemeklerinde veriyorlar ya böyle bir yeşil yosun gibi bir şey o. Domates, kabak ve purslane diye bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar en iyi gelen sebzeler meyveye. Ay. <laughs> Bu en iyi gelen sebzeler cilde. Devam ediyoruz. Meyveler. Elma, muz, çilek, dut, ondan sonra kara dut. Bunların sınıfı neyse onlar. Cantaloupe, onun kantalop, kantalop aynen. Galiba Türkçesi o. Kiraz, hurma. Hmm, orucu açtığımız en güzel şey. Hurma çok severim. Çok tatlı. Bazen böyle hurmalı snicker falan yapıyorlar. Çikolatası sırf böyle kendi şekerinden. Üzüm değil, fig neydi ya? İncir. Ah canım nasıl çekti incir, böyle yumuşak, böyle ısıracaksın ağzında böyle küçük küçük çekirdeklerini hissedeceksin, tatlılığı. Sonra beş tane yiyeceksin, sonra cırcır olacaksın. Oh, eski zamanlar. Bir de utanmadan ben altı yedi tane yiyordum. Annem artık şey diyordu, yeter Zeynep daha fazla yeme, çok kötü cırcır olacaksın. Ben böyleyim. Anne merak etme, ben bağırsaklarımı iyi tanıyorum. Yeşil limon, bu küçük lime'lar oluyor ya, aynen onlar. Mango, kavun, portakal, şeftali, armut. Galiba bütün meyveleri iyi geliyor bu arada. Turşu, prickly pear diyor. Turşu armut, o ne bilmiyorum. Çekirdek ama e, üzümlü çekirdek. Çekirdekli üzüm. Allah'ım, İngilizce okurken aynı zamanda Türkçe'ye çevirmek çok zor. İki tanesini bilmiyorum. Çünkü galiba böyle biraz tropikal meyveler. Zaten bizim orada da olduğunu düşünmüyorum. Elderberry, bu var ya şey kırmızı. Ee, elderberry. Siz artık bunu çevirirsiniz benim için arkadaşlar. Zencefil, kamut, kinoa. Tamam bunlar. Kinoa meyve değil ama niye burada bilmiyorum. En iyi gelen kuru yemişler. Hemp seeds. Hemp seeds neydi unuttum. Neyse, hemp seeds yazdığım yerin altına Türkçe yazacağım altyazı olarak. Susam. Ee, ee,
Evet, burada paralize olmaya başlamış bir Zeynep görüyorsunuz. Bulamaz. Yazık.
Raw neydi ya? Çiğ susam çekirdekleri, tahini yağı, walnut.
Yani böyle kırması çok zor. Abi niye benim aklıma gelmiyor şu an ya? Ceviz. Brazilian nuts. Coconut yağı, sakın onu pişirmeyin diyor. Üzüm yağını da pişirebilirsiniz diyor. Ha, yağlardan. Onu zaten söyledim size. En iyi gelen... Ay bunların hiçbirini çeviremeyeceğim, o yüzden boş verin şimdi. Bir şeyleri de tatlandırmak istiyorsanız avage şurubu satılıyor böyle. Balın yanına da alternatif olarak kullanabilirsiniz. O da çok iyi geliyormuş ki ben bunların hepsini yapıyor muyum? Yapmıyorum. Burada hurma şekeri. Hurma şekerini de şeker yerine kullanabilirsiniz. Hem daha iyi hem daha organik. Yani cildimize kötü gelen şeyler zaten şeker ve kötü yağlar. O yüzden dediğim gibi pişirirken eğer o avokado yağı, kenevir yağı gibi şeyleri kullanırsanız kesinlikle cildinizde iyi bir değişim görürsünüz. Dediğim gibi ben doktor değilim. Ben sadece araştırma yapan, kendi yolunu bulmaya çalışan bir kızım. Ee, inşallah bu söylediklerim size de yararlı olur. Ben ürünlerden yüzde yüz iyi bir sonuç aldığımda zaten size paylaşacağım. Hatta bununla alakalı bir video çekeceğim. Şimdilik böyle küçük bir paylaşım olsun. Ben neler uyguluyorum cildime. Fazladan hiçbir şey yapmıyorum. Bence cildi rahat bırakmak da çok önemli arkadaşlar. Hep bir şey kullanıyoruz. Yok göz altına bu, kaşa bu, çeneye bu. O kadar fazla şey kullanıyoruz ki yüzün zaten dengesi şaşıyor. Aynı ürünleri uzun bir süre kullanmak ve tekrar tekrar hani böyle söylenilen zamanda tekrarlamak çok önemli. Benim şu an bir tane sabunum var, toniğim var, kürüm var, serumum var sonrasında. İlk serum değil ama sabun, tonik, kür, serum. Böyle bir dörtlük kullanıyorum. Çok iyi geliyorlar şu an. Gerçekten cildimin benim buralarında inanılmaz fazla iz vardı. Bakalım iyileştiğimde tam olarak size bir tane video yapacağım zaten. Böyle bir kısa cilt videosu olsun çünkü ihtiyacımız vardı. Ee, bu arada renkli gözlerin cildi daha kötü oluyor diye bir şey diyorlar. Nazardan mı bilmiyorum. Acaba bu doğru mudur? Yorumlara yazın. Eğer doğru düşünüyor musunuz söyleyin. Yoksa şehir efsanesi mi bilmiyorum. Evet. Vesle video çekeceğim. Özür dilerim. Sabah erkenden çıkıyor ve gece geç geliyor. Çok yorgun oluyor. Gidip hani ona eh tatlım YouTube videosu çekmeye ne dersin diyemiyorum. Ama kesinlikle çekeceğiz. Özellikle hafta sonu bir şeyler planladık. O yüzden takipte kalın. Bana abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ki gaza gelip daha fazla video yapayım. Her gün bir tane. Düşünsenize artık kör oluyormuşum. Günaydın arkadaşlar falan diye. <laughs> İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Biraz bile olsa yararlı olmuş olur. Cildi birlikte toparlayacağız ve ben bana yarayanları gördüğüm anda size de paylaşacağım. Bakalım size yarayacak mı? Bu kadardı video. Görüşmek üzere. Bye. Bye.